Wow, burada ne oluyor böyle? Anam! Domuz! Oha! Bu da ne? İnek var. Şimdi epik hayvan yeme zamanı. Korktun mu inek? Korktun mu bay tavuk? Pastırma. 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 Yine pastırma. Yine pastırma. Bu yemek çok harika. Oy, canım çok çekiyor. Ana. Aa! Ah! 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 Ne diyor? Taşlara elden vurulmaz. Tamam. Çok yoruldum be. Amına koyayım. Heh, orada kaldım değil mi? Evet dostum, ne istersin? Ben sadece seni patlatmayacaktım. Hayır, sen beni patlatacaktın ve evimde yok olacaktı böylesine. Anladığın üzere. Oh, özür dilerim. Şöyle biraz ışıklandıralım, kapıyı da koyalım. İyi geceler Creeper. Tam iyi geceler. Ses çıkarma, tamam. Creeper. Tamam efendim. Bana efendim demene gerek yok dostum. Ne oluyor? O sesler ne? Creeper! Ne? Ne oldu? Ben değildim ses çıkaran. Ben toprağın güzelliğine bakıyorum sadece. Çok güzel ya. O zaman o ses ne? O da ne? Ben bilmiyorum. Sen nereden çıktın? Amına kodum.